Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Depremzedeler olduğun yerler konut yapılmış. Yani burası konut tarafından. Şöyle görüyorsunuz. Burada çok yerde boş arazi var ama burada park yapılmamış. Yani bu konutlar yaparken burada boş araziden olan bir park da çocuklar için yapılmalı. Yani buradaki çocuklar hiçbir yere gidip oynayamıyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Yani arazi komple boştur. Ee, ama park yoktur. Burası bir de e, yazın başladığı zaman burada bir su sıkıntısı var. Yani e, Hasankeyf Mahallesi genelde bir su sıkıntısı var. Yani e, su e, konutlar tarafından olsun, Hasankeyf Mahallesi tarafından olsun ve villalar tarafından olsun. Su sorunu var. E, bir de bu tarafta kanalizasyon sorunu var. Yani biz biz bahçeye gidiyoruz. Bahçe çukur yapmışlar. Evdeki gelen e, gider ve pislik direkt o e, bahçeye gidiyor. Onun için burada koku çıkıyor. Yani e, buradaki insanlar e, eziyet çekiyor. Ama burada kimse bilmiyor ki buradaki insanın ne eziyeti çektiğini veya ne olduğunu. Baksanıza yani buradaki e, yollar, e, yollar olsun, park olsun, kanalizasyon olsun. Bir de burada park yoktur. Yani bu park burada yapılmalıdır. E, doğalgaz, yani burada hiçbir yerde doğalgaz çekilmemiş. Şöyle görüyorsunuz. Yani burada e, baya bir sorun var. E, burada bir eksi de şu var. Taziye evi. Yani buradaki insanlar, ben gittiğim zaman şöyle bir şikayetçi var. Diyor ki bizim bir ölülerimiz olduğu zaman biz buradan çarşıya gidiyoruz ve e, çarşıda hangi taziye evi boşsa biz ona göre e, biz bir boş taziye evi tutuyoruz. Yani e, burada eğer bir taziye evi olsa bu eziyeti de çekmezler. Yani burada bir taziye evi eksiği var. Yani tabii ki bu video çekmemiz buradaki eksik olanların ne varsa anlatmak için çekiyoruz. Yani bilsinler diye. Yani buradaki insanlar gerçekten e, çok büyük bir eziyet çekiyorlar. Yani şu anda evet çarşıdaki olan veya başka yerden olan e, her şey dört dörtlük yaşayabiliyor ama buradaki insanlar ne eziyet çektiğini kimse bilmiyor. Yani yazın olduğu zaman üç ve dört ay su gelmiyor. Burada su sıkıntısı çok var. Şöyle görüyorsunuz yani kanalizasyon sıkıntısı olsun. Yani burada buradaki insanlar gerçekten çok mağdur olan kişilerdir. Biz şu anda iki bin yirmi dörtte geçmişiz ama E, insanlar e, eziyet çekiyor. Yani e, su desen su, kanalizasyon desen kanalizasyon, park desen park, doğalgaz desen pa doğalgaz. Yani burada her e, her bir sorunu vardır. Şuraya bakın, şurası okuldur. Baksan şurası okuldur. Çocuklar çıkacak gelecek ama hiçbir yerde oynayacak bir e, park alanı yoktur. Şöyle görüyorsunuz. Yani burada bir park alanı olması lazım. Taziye evi olması lazım. Gerçekten buradaki insanlara e, yazıktır, günahtır. Buradaki e, insanlara el atılması lazım. Yani eğer hayırseverler buraya bir taziye evi e, yapmaya düşünüyorsa Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi konutlar tarafına gelsin. Yani e, villalar tarafından, o da Hasankeyf'te tabii ki büyük olduğu için bu tarafta taziye evi yoktur. Villalar tarafından taziye evi daha e, yapılmış ama bu tarafta yoktur. Bu tarafta tabii ki bir uzaktır. Buradaki insanlar ölüleri olduğu zaman çarşıya gidiyorlar. Yani burada olmadığı için insanlar burada eziyet çekiyor. Yani buradaki bayağı e, sorun sıkıntıları var. Tabii ki eğer kim diyorsan Doğu Beyazıt'ın nerede e, sorun var, konutlara tarafına gelebilir. Hasankeyf, İ M C arka tarafındaki olan evlere gelebilir. Yani burada bayağı e, sorun var. Tabii ki bu video çekmemiz lazım. Eğer biz bir video çekmesek kimse bilmez ki buranın ne, ne sorunu var. Yani e, buradaki ne sorun varsa, ne sıkıntı varsa komple video çekerek yayınlayacağım. Yani millet, buradaki insanlar ne eziyet çektiğini burada bilmelidir. Onun için buradaki e, izleyicilerin haberi olsun. Şöyle görüyorsunuz, Hasankeyf Mahallesi konutlar tarafındayız şu anda. İnşallah e, bu yazın geldiği zaman e, bunu üstüne duracağız, yaptırmaya çalışacağız inşallah. Yani e, bir de buradaki yollar asfalt yapılması e, lazım. Yani e, yollar da e, yağmur yağdığı zaman, kar yağdığı zaman çamur oluyor. Yani o da bir ayrı bir derttir. Onun için bu videoyu burada çektim. E, şöyle görüyorsunuz, büyük bir arazi var. Yani hiçbir e, buradaki insanlar böyle eziyet çekiliyor. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'a selamlar.